Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben LUCY. Bugün sizlerle birlikte P K X D'de çok istediğiniz petlerimi gösteriyorum adlı videoyu çekiyoruz. Hazırsanız videoya başlayalım. Bu arada gerçekten üç yüz abone olmamıza da çok az kaldı. Çok çok hızlı abone artışı yaşıyoruz. Ama şöyle bir sıkıntı var ki videolarım beğenilmiyor. Yani izledi-, izlediyseniz videoda beğenin. Çünkü yani üç yüz izlenmeden on dört beğeni falan alıyorum. Yani az ve eğer böyle daha az olursa örneğin ilerleyen zamanlarda kreatör olamayabilirim. O yüzden şimdi petlerimi göstermeye başlayabilirim. Aslında tüm petlerimi teker teker gösterirsem video çok uzun olacak. O yüzden genelde en sevdiğim ve değerli olan petlerimi göstereceğim. Benim eski petim olan Lashi. Öyle üstüne bineyim. Gün batımı tilkisi arkadaşlar. Ben bu peti gerçekten çok seviyorum ve bir yerde kullanıyordum. Çok da tatlı bence. Ee, şu teknolojik Sultan Papağanı Özgüç T V'nin Görünmez adlı peti. Yani öyle bir peti yoktu, yani öyle bir şey var. Ve bakın gerçekten bu pet çok güzel. Yani asla vermeyeceğim muhtemelen, çok severek kullanıyorum. Ya aslında biraz değersiz ama tavşikim var bir tane ve bu tavşanı ben şahsen çok seviyorum. Ya çok tatlı ya. Hiç değersiz olsa bile benim için değerli. Özellikle şu burnu çok güzel. Hemen diğer hayvanımıza geçelim. Pinky, yani özel yeni gelen Dalmaçyalı. Ben bu peti de çok seviyorum. Hatta favori petim, yani en sevdiğim. Çıkarmak için gerçekten çok uğraştım. Hemen diğer pete geçelim. Kira, yani binek bakımlı köpek. Tüm petlerim de neredeyse binekmiş ha. Bence bu da çok sevimli bir köpek. Bunu yani kuzenim maalesef bir pete karşılık vermişti. Ee, Wafix, yani yeni gelen slasher köpek. Şöyle hemen üstüne bineceğim ve çok tatlı. Hem çok gerçekçi bir köpek, o yüzden ben bunu da bu yüzden de çok seviyorum. Hemen aşağı inelim inelim. Ne olabilir? Ha, Lisa ve Candy. Ben bunu şimdilik kendi üzerinden göstereceğim. Bu arada çekilişi kazanan kişi belirlendi ama hala cevap yazmadı ve eğer bugün cevap yazmazsa bunu videoyla karşıma çıkan ilk kişiye herhangi bir pet karşılığında veriyorum diye video çekeceğim. Çünkü hani hala cevap yazmadı. Benim bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Abone olmayı, like atmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.